Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl Play Store'u sildiğiniz zaman nasıl geri yüklersiniz onu gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce ayarlara giriyorsunuz. Ayarlara girdikten sonra şu en üstten aşağıya doğru iniyorsunuz. Ve depolama var. Bulamadıysanız şu üstten depolama diye yazabilirsiniz. Girin o depolamaya. Ondan sonra bakın buranın üstüne basacaksınız. Şöyle hesaplanıyor şu an. Hesaplandıktan sonra şu uygulamaları tıklayacaksınız. Şöyle girdi. Şimdi bakın uygulamalar 6 GB ama onun sizin alakanız yok. Ay alaka yok. Yani söyleyemedim boşver. Uygulamaları girin. Bu arada uygulamalar dedim de bu arkadaşlar. Bunu arkadaşlar aşağı inin. Burada böyle Google Play var. Ay Play Store var. Play Store var. Ama sizde bu olmayacak çünkü yüklü değil. Şuradaki 3 noktaya basın. Ay yanlış bastım. Heh, tamam arkadaşlar, oraya girdikten sonra bakın burada yine Google Play oluyor. Bunun üstüne basıyorsunuz. Üstten bastıktan sonra arkadaşlar bu bende olmayınca burada yükle var. O yükleye bastıktan sonra Google Play Store kendi kendine yükleniliyor. Ama bende olduğu için ben yükleyemem. Bu videomuzda yani bu yükleyip yine oyunları yükleyebilirsiniz. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.